Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere grafikleri anlatacağım. Grafiklere kısaca bir giriş yapacağız. Daha ayrıntılı bölümlerini ileriki videolarımda bulabilirsiniz. Şimdi hızlıca elimizdeki veriden nasıl grafik yapabiliriz bunları göreceğiz. Grafik yapabilmek için öncelikle elimizde bir tablomuzun, yani bir verimizin olması gerekiyor. Bunu isterseniz tablo formuna da sokabilirsiniz, isterseniz sadece kendiniz kenara bir tablo formuna girmeden de bir verileri buraya girebilirsiniz. Şimdi elimizde bir tablomuz var. Bunu yapacağım. Bu alanı seçtim. Önce bu alanı seçiyorum. Ekle bölümüne geldim. Burada grafikler bölümünde önerilen grafikler var. Burada önerilen grafiklerim var. Önerilen grafikler içerisinde tıklıyorum. Bana burada birkaç tane grafik öneriyor. Yılımız ve konferansa katılım. Bana grafiğini gösteriyor, grafiğini gösteriyor, dağılım grafiğini gösteriyor. Burada konferans katılımı bir alan grafiği, yığılmış alan grafiğini gösteriyor. Şimdilik yapacağımız şey burada çizgi grafiği yardımcı olacaktır. Çünkü ne yapıyoruz? Katılımcıların yıllara göre gidişatına bakmak istiyoruz. Ayrı ayrı şeyler değiller, tek bir unsuru karşılaştıracağız. O yüzden çizgi grafiği bize yardımcı olacaktır. Tamam dedim ve otomatik olarak konferansa katılım, yıllar ve kişi sayılı olarak karşıma çıktı. Grafiği seçtikten sonra grafik tasarımı bölümünde yan tarafta ta- takip edersek grafik öğesi ekle. Buraya geldim. Grafik öğesi ekle bölümünde eğim çizgisi doğrusal. Bakın buradaki katılımcı sayısı genel anlamda her yıl artmış mı, ne olmuş, bunu bir çizgiyle görebiliyoruz. Ve bu eğim çizgisi sevgili arkadaşlar bize daha sonraki grafikleri okurken tahmin etmene de yardımcı olacak. Bir sonraki yılı veya birkaç sonraki yılı tahmin etmene de çok fazla yardımcı olacaktır bu eğim. Şimdi hemen bu eksenlerin düzenlenmesine gelelim. Biraz daha alta indik. Konferansa katılım. Yatay ve dikey eksenler. Bizim burada dikey eksenimiz ve yatay eksenimiz. Yatay ekseni bizim kategorilerimize göre kategori ekseni. Dikey eksen de değerler ekseni olarak karşımıza çıkıyor.
Ve bir de biz buna ikinci bir eksen ekleyebiliyoruz. Sol, sağ tarafına. Burada da ne var? Aşağıda yeni bir grafiğimiz var. Tarih, konferansa katılım, yiyecek satışı. Daha ilginç oldu konu. Bölüm seçtim. Ekle. Önerilen grafikler. Önerilen grafikler içerisinde bakın bana bunu iki tane eleman üzerinden gösteriyor. Bir tane çizgi üzerinden gösteriyor. Buraya baktığımda yıllar var. Okey. Konferansa katılım var. Bunlar kişi sayısı. Yiyecek satışı var. Bunlar da bir para birimi. Satılan bir şeyin ücreti var burada. Ben bunların ikisini aynı çizgiyle gösteremem. Çünkü değerlerin birbiriyle ilgisi yok. Bunun birimi farklı, bunun birimi farklı. Peki o zaman ne yapacağım? Şu şekilde iki ayrı olarak gösterebilir miyim? Hayır. Bunu da yapamayız. Çünkü birimler birbirinden farklı. Karşılaştırdığımız şeyler birbirinden farklı. Bunun için ikinci bir eksene ihtiyacımız var. İkinci bir eksene ihtiyacımız var. Tüm grafiklerden, tüm grafiklerden birleşik grafiğe gelirsem iki tane elemanımız var. Biz bunları göreceğiz. Birinci kategori tarih, ikinci kategori kümelenme sütun. Okey. Burada yiyecek satışı çizgi. İkinci eksen olarak bunu koyduk. Yiyecek satışını ikinci eksen olarak koyduk. Burada ne yapmak istiyorum? Yiyecek satışını bana burada farklı bir renk olarak gösteriyor. Hiç sıkıntı yok. Tarih. Böyle bir şey istemiyoruz. Böyle bir şey istemiyoruz. Böyle bir şeyin olmasına gerek yok. Dolayısıyla bunu seçimden kaldırmamız lazım. Bunu seçimden kaldırmamız lazım. Ya da şurada otomatik olarak karşımıza bir şeyler gelecek. Bunları iptal ediyorum. İptal ediyorum. Sadece şu elemanı seçiyorum. Hatta bunu komple seçsem bile bir problem çıkmayacaktır. Bu şekilde yapalım tekrardan. Baştan alıyoruz. Bileşiğe geldim. İkinci eksen olarak bunu gösterdim. Tamam bastım. Şimdi tarihi sileceğim. Tamam bastım. Karşıma bu şekilde geldi. Ben buradan şu tarih olan versiyonunu silmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Nasıl yapabilirim? Tıkladım üzerine, veri seç bölümüne geldim. Tarih bölümü var. Tarihin tikini kaldırdım. Tamam. bir iki üç dört beş altı olarak gösteriyor bize bunu. Veri seç bölümüne tekrar geldim. bir iki üç dört beş altıda bunu düzenle diyorum. Bu şekilde seçtim.
Bakın iki bin altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi bir. Buraya bunlar bu şekilde geldi. Otomatik seçerken yanlış seçebiliyor bunu. Tamam'a bastım. Bakın artık karşımda iki tane dikey eksen olan, yani iki tane değer ekseni olan ve bir tane yatayda kategori ekseni olan bir grafik ortaya çıktı. Ben artık grilerde, grileri sağ taraftan, turuncuları sol taraftan okuyacağımı biliyorum. Grafikleri şimdilik burada bitiriyoruz sevgili arkadaşlar. Hızlıca bir kategorili veya birden fazla birleşen olan grafikler nasıl oluşturulur bunları gördük. İleriki videolarımızda bu serimizin dışında tekrar videolar çekmeye başlayacağım. O videoların içerisinde ayrıntılı grafikler nasıl oluşturulur? Sadece tek olarak yaklaşık bir sekiz videoluk grafik serisi yapacağım. Grafiklerin tamamen derinine ineceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoları eğer beğeniyorsanız ve size katkıda bulunduğuna inanıyorsanız ve bana destek olmak için lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.